Selamlar dostlar, Artı altı T V ekranlarına hoş geldiniz. Nasılsınız? Keyifler yerinde umarım. Bugün Switch iki ile karşınızdayız ve konuğumuz Splatoon üç isimli oyun olacak arkadaşlar. Splatoon üçe bayağıdır bir ara vermiştik ve Splatoon üçü de özlediğinizi düşünerekten bu videoyu sizinle paylaşmak istedim. Arkadaşlar özellikle ayın onu ile on ikisi arasında Splatoon üçte güzel bir etkinlik var ve ona istinaden de şu an atmosfer, şehirdeki atmosfer değişmiş durumda. Bu atmosferi de kaçıramazdım. Sizlerle de paylaşmazsam olmazdı işin açıkçası. Böyle kar temalı güzel bir atmosfer var karşımızda. Bir yandan karlar yağıyor. Kardan adam devasa bir şekilde karşıda bize bakıyor. Ve şurada da standta da arkadaşlar bu arkadaşa gidip e, grubumuzu seçmemiz gerekecek az sonra. Buradan da rekabete katılacağız arkadaşlar. Hemen oyunumuza başlamadan evvel kısa bir bilgiyi sizinle paylaşmak istiyorum. Arkadaşlar Nintendo Switch'e ait e, Nintendo Friend kodumu sizlerle daha önceki Mario Kart World isimli oyun videosunda paylaşmıştım. Buradan tekrardan hatırlatmak isterim. Kanalıma girdiğiniz takdirde Nintendo Switch oyuncu kodumu bulabileceksiniz ve oradan beni arkadaş olarak ekleyebileceksiniz arkadaşlar. Denk geldiğimiz zamanlar olursa beraber oyun oynayabiliriz. Şu an için tarih, saat, zaman bilgisi paylaşmak istemiyorum. Ama ileriki zamanlarda benim müsait olduğum bir dönem olursa zamandan yana size derim ki e, bunun duyurusunu bir video ile yaparım. E, şu tarih, şu saatte beraber şu oyunu oynayalım arkadaşlar. Gelmek isteyenler buyursun gelsin derim. O zaman işte Splatoon üç olabilir, Mario Kart World olabilir. Bu şekilde beraber bir oyuna girebiliriz. Fall Guys olabilir. Ee, şu an aklıma hepsi gelmiyor ama e, beraber ortak oyunlarda buluşabiliriz. Ee, bunu da buradan bilgisini paylaşmış olayım sizlerle. Daha fazla vakit kaybetmeden hemen şuradan standımıza uğrayalım. Şöyle bir kısaca size şehri de göstereyim. Bakın buraya bir ekran eklemişler. Bu şehir gerçekten çok canlı. Bazen de böyle etkinlikler olduğu zaman da size ekstradan bir canlılık katan yeni bir temayla karşınıza çıkarıyor, çıkarıyorlar arkadaşlar oyunu. Baksanıza şöyle şehri hızlıca bir size göstereyim. Nasıl bir değişiklikler olmuş. Arkadaşlar daha önce ben kanalımda Cadılar Bayramı'na özgü temasını da paylaşmıştım ben bu oyunun. O zaman da çok farklı bir konseptle bu şehrin teması değişik bir şekilde bizi karşılamıştı. Şimdi de yine çok canlı, çok renkli bir şekilde kış temasıyla yine karşımıza çıkarmışlar oyunu. Buradan arkadaşlar bir şu standımıza girelim. Çok fazla vakit kaybettik çünkü. Şu arkadaşa bir merhaba diyelim. Evet, bize diyor ki on Ocak'la on iki Ocak arasında burada bir takım seçin ve mücadeleye girin diyor.
Choose team. Bakın bu e, arkadaşlar şu Friends olarak seçeceğimiz e, bölüm. Şu Family, aile bölümü. Şu da solo bölüm. Biz solo bölüme girelim. Join diyelim. OK diyelim. Evet, şu an bizim artık e, bölümümüz seçildi. Sınıfımız seçildi. Şuradan hemen lobby diyelim. Arkadaşlar Splatoon üç ile ilgili daha önceden kanalımda paylaştığım bir video vardı. O videoda rehber videosu ve eminim Splatoon üçte zorluk yaşayan, bu oyun karışık kafasına karışık gelen oyuncular varsa bu uzun rehber videosu size çok faydalı olacaktır. Kanalıma girdiğiniz takdirde videolar arasından o videoyu bulabilirsiniz. Yaklaşık elli dakikalık bir video. Baya baya uzun, kapsamlı Splatoon üç rehber videosu sizi bekliyor orada arkadaşlar. Bu oyunun zorluğu falan aslında yok arkadaşlar. Biraz el alışkanlığı kazanmanız gereken bir oyun. El alışkanlığı kazandığınız takdirde de gayet keyifli, oynaması zevkli bir oyun. Bu oyundan böyle gözü korkanlar varsa o rehber videosunu izledikleri takdirde ben eminim ki baya baya bir e, bu oyunu almak isteyeceklerdir diye, oynamak isteyeceklerdir diye düşünüyorum. Umarım sizin için faydası olur. İzleyenler de vardır aranızda. Varsa bana bu videonun altında da rehber videosuyla ilgili düşüncelerinizi de atabilirsiniz arkadaşlar yorumlar kısmından. Ve Splatoon üç yakın zamanda bir indirime girmişti. Ben onu da kanalımda indirim videosunda paylaşmıştım. Arkadaşlar Splatoon üç normal şartlarda kolay kolay indirime girmeyen bir oyun. Mario oyunları gibi Splatoon üçe de çok zor indirim geliyor. Ve bu oyunlara indirim geldiği takdirde ben yakın takip ediyorum mümkün olduğunca. Sizlerle de video olarak detaylı şekilde paylaşıyorum kanalımda. Bu indirimleri de takip etmek isterseniz kanalımı yine abone olup takibe alabilirsiniz. Bizlere bu şekilde destek verebilirsiniz arkadaşlar. Bakalım kış e, festivali mi diyelim artık, kış organizasyonunda Splatoon üç bize neler sunuyor bir görelim. Bakın çok farklı bir renkle başladık mesela şu an. Böyle beyaz simli gibi bir boya atıyoruz etrafa. Bu önceden yoktu. Normal oyun modunda yoktu. Kışa özgü gelmiş. Bizim arkadaşlardan birisi nükleer bomba gibi bir şey attı. Onlar da attı, karşılık verdiler hemen. Şu sarı renkleri boyamamız lazım. Tam özel yeteneğimi pat atacaktım ki şuraya. Arkadan geldi hemen arkaladı beni. Beyaz renk biraz şey olmuş ya. Ee, boyanıp boyanmadığı biraz zor fark edilen bir renk olmuş işin açıkçası. Biraz daha görseli güzel bir renk yapılabilirdi diye düşünüyorum. Boyalar simli, onu gördük. Şu altın rengi fena değilmiş aslında boya olarak.
Haha, iyi pusu kuruldu oraya. <laughs> Özel gücümüzü açalım. Yakında düşman varsa hem işaretliyor bu arkadaşlar, hem de onları bu yaydığı dalgalarla yaralıyor. Şöyle şuraları boyayalım biz biraz. Rakibin alanını etki altına, etkimiz altına alalım. Bu arada arkadaşlar rehber videosunda bir tane özelliği anlatmayı unutmuşum size. Onu da şimdi aklıma gelmişken burada mı göstereyim acaba? Bekleme arenasında mı göstereyim bilemedim. Bekleme arenasında göstersem sanki daha sağlıklı olacak. Burada şimdi savaşın içerisinde çok odaklanamayabiliriz. Bu arkadaş yengeç modunu açmış. Dikkat edelim. Son bir dakika. Kötü vurulduk orada ya. Şu yolu en azından beyaza boyayalım. Biraz takıma boya yüzdesi olarak katkı sağlamış olalım. Hemen özel gücümüzü açalım şuraya. Yakında düşman varsa işaretlesin bize. Evet, oyun bitti. Bakalım yüzde kaça yüzde kaçlık bir boyama oranına sahip olmuşuz. Bir görelim arkadaşlar. Evet, onlar bizi geçmiş gibi görünüyor. Ne yazık ki oyunumuzu kaybettik. Evet, oyun sonu ekranı da biraz e, müzikler falan değişmiş. En çok enemy üstünü boyayan, düşman üstünü boyayan bizmişiz bu arada. Bonus da bir nokta iki ile çarpılıyor şu anda. Herhalde etkinlik kapsamında. Şuradan stop diyelim. Ha, bizdeki bir oyuncu zaten sıfır puandaymış. Yani sıfır puanda olunca da normal arkadaşlar. Yani üç kişi oynamış gibi olmuşuz dört kişilik oyunu. Evet arkadaşlar, şimdi lobiye dönmüşken, oyunu ararken ben de size o özelliği bahsettiğim, az önceki bahsettiğim özelliği anlatayım. Rehber videosunda değinmeyi unutmuşum ona. Sonradan fark etmiştim. Splatoon üç rehber videosunda belirtmediğim o özellik şu arkadaşlar. Şu şekilde kayıyorsunuz ya. Şöyle zıplıyorsunuz ya arkadaşlar. Şöyle zıplarken analoğu ters tarafa yaparsanız şu şekilde sıçrayabiliyorsunuz. Bakın.
Bunu nasıl yapıyorum? Normalde B tuşuyla zıplama özelliğim var. Bakın arkadaşlar, şu şekilde zıplayabiliyorum. Şu şekilde kalamar formuna döndüğüm zaman suyun içinde ya da mürekkebin içinde giderken şu şekilde düz aynı yöne doğru tutarsam analoğu düz bir şekilde zıplıyorum fark ettiyseniz. Ama bu şekilde suyun ya da mürekkebin içinde yüzerken tam terse doğru analoğu çekip de B tuşuna basarsam burgu hareketi yapar gibi sıçrama hareketi yapıyor. Ve bu size oyun esnasında bunu efektif kullanabilirseniz size e, rakibin atışlarından kaçınma şansı tanıyor. Gerçekten güzel bir hareket. Mesela şu da var. Bu şekilde ateş ederken B tuşuna basarsanız bu şekilde de hızlı bir şekilde atlayabiliyorsunuz. Bakın arkadaşlar, şöyle göstereyim. Şöyle biraz mürekkebimizi dolduralım. Şöyle bakın. Bakın nasıl hemen sola ya da sağa istediğim yöne doğru rakip şeyimi, karakterimi kay- kaydırabiliyorum. Görebiliyorsunuz. Tabii biraz mürekkebimiz azaldı. Biraz da anlatacağız diye geride kaldık. Hemen oyunumuza odaklanalım tekrar. Her tarafı beyaza boyamamız lazım derken disconnected olan bir oyuncu yüzünden ne yazık ki ana menüye geri döneceğiz arkadaşlar. Bu oyunda da böyle bir şey var. İşte disconnect olduğu zaman hemen oyunu bırakıyor. E, kesiyor orada. Rekabet gücü karşı takımın kırılmasın diyerekten oyunu tekrardan ana menüye atıyor arkadaşlar. Biz şuradan Splatfest Battle'a girelim. Arkadaşlar bu özelliği anlamışsınızdır umarım. Bu şekilde suyun ya da mürekkebin içinde giderken şu şekilde balık formundayken aynı yöne doğru analoğumu kaydırırsam ve sıçrama tuşuna basarsam bu şekilde normal atlıyor. Ama böyle gelirken sağa doğru gelirken şöyle sola doğru yaparsam ya da sola doğru giderken sağa doğru yaparsam sıçrama tuşuna basarsam bu şekilde burgu hareketi gibi sıçrama hareketi yapıyor. Bu da size rakibin atışlarından kaçınmanızda fayda sağlıyor. Bir anda rakibiniz farklı bir yere ateş ederken buluyor kendini. Ya da şöyle atış yaparken B tuşuna basarsanız şöyle. Bakın görüyor musunuz nasıl hemen geriye, öne, sağa, sola nasıl atlama hareketi gibi bir şey yapıyorum. Ve bu şekilde de rakibin atışlarından kendimi koruyabiliyorum arkadaşlar. Bu da güzel bir özellik. Disconnected olduk. Neden? Daha oyuncu bulmadı. Niye bir oyuncu disconnected dedi onu da anlamış değilim. Neyse bir daha arattıralım. Tekrardan aramaya başladı. Oyunu bulma süresi gayet tatmin edici bir şekilde buluyor arkadaşlar oyunu. Yani bir dakikayı kolay kolay bulmuyor ya da geçmiyor diyeyim. Genelde kırklı saniyelerde, ellili saniyelerde bulabiliyor oyunu. Bakalım bu sefer kaç saniyede bulacak oyunumuzu.
Ben şöyle şu hareketi size tekrar göstereyim diyecektim. Hemen buldu. Bu sefer çok daha kısa sürede buldu. Artı altı oyuncu nickimizle tekrardan oyundayız. Türk var mı acaba diye baktım ama sanırım yok. Ve hemen ileriye doğru gidelim. Şuradan aşağı düşmeyelim aman. Boya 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 her yeri boyayacaksın bu oyunda. Rakipten daha çok boyamamız gerekiyor çünkü. Böyle özel gücümüzü atalım hemen. Rakibi gördük orada. Bize işaretledi. Böyle bir güzel bir atışla rakibimizi öldürüp ilk killimizi aldık arkadaşlar. Şu da ikinci killimiz olsun. Arkadaşlar videonun başında da belirttiğim üzere eğer orayı atlayanlar olduysa tekrar belirteyim. Videonun başında belirtmiştim. Eğer bu oyun size çok karmaşık geliyorsa, kaotik geliyorsa, ben bu oyunu beğeniyorum ama nasıl oynayacağım, çok zor geliyor gözüme, gözüm korkuyor diyorsanız arkadaşlar kanalımda elli dakika civarında uzun bir Splatoon üç rehber videosu mevcut. O videoyu size şiddetle tavsiye ederim. Gerçekten faydanıza olabilecek bir video. Ve o videoyla eminim korkularınızı kırıp bu oyunu almak isteyeceksiniz. O video sizi bekliyor dediğim gibi. Mutlaka değerlendirin o videoyu. Bu arada adam iyi pusu kurdu bize orada. Alttan süzülüp yanımıza kadar sokuldu. Beklemediğimiz yerden bizi öldürdü. Şuraları boş bırakmışlar ya. Bazen bazı oyuncular bu üssü boyamakta biraz pasif kalabiliyorlar arkadaşlar. Biz de arkalarını böyle toplamak zorunda kalabiliyoruz. Bu oyun hem shooting hem rakibi öldüreceksiniz. Aynı zamanda yüzeyi de boyayacaksınız. Onun için yüze boya, yüzey boyamayı ihmal etmemek gerekiyor. Sen ne arıyorsun burada? Ne arıyorsun? Benim oyuncumu, benim arkadaşımı niye arkalamaya çalışıyorsun bakayım? Buralar hep sarı olmuş arkadaş. Şuraları beyazlayın bakayım. Böyle hemen gücümüzü açalım. Sen az önce beni öldüren miydin? O beni öldürdü, ben de onu öldürdüm. King.
Buralara kadar gelmişler ya, görüyor musunuz bakın. Ha, base'imizin dibine kadar girmişler. Bak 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 adama bak. Vuramadık ya, iyi kaçtı vallahi. Ama güzel bir oyun oldu. Bakalım kim kimi daha iyi boyadı. Biz boyadık. Bence bu eli biz kazandık arkadaşlar. Evet, elli nokta yediye kırk dört nokta altı ile artı altı seviniyor. Bir el vermiş olsak da bir el kazandık ve böylece bugünkü skoru eşitlemiş olduk genel anlamda. İki tane de sarı başarım kazanmışız. Arkadaşlar şu an oyundaki başarımları gösteriyor. İlerlememizi gösteriyor genel olarak. Tabi bu oyunda ilerleyerek, e, oyunlarda oynayarak bazı şeyleri açabiliyorsunuz arkadaşlar, e, katalogdan özellikleri. Onu da rehber videomda ben paylaşmıştım yine. Katalog ne işe yarıyor, level ne işe yarıyor, level ilerledikçe neler oluyor falan, bunlara değinmiştim uzun uzun. O videomda sizleri bekliyor arkadaşlar. sekiz yüz on sekiz puanla oyunu birinci sırada bitirmişiz. dört tane killimiz var. iki kere biz öldürülmüşüz. üç tane de özel yeteneğimizi açmışız. Tabloda görüleceği üzere. Hemen şöyle geri çıkalım. Arkadaşlar fazla uzatmayayım ben videoyu. Eğer beğendiyseniz beğeni butonunu bizlerden esirgemeyin lütfen. Ve aynı zamanda kanalıma abone değilseniz ve videolarım ilginizi çekiyorsa lütfen abone olarak bana destek olun arkadaşlar. Bu şekilde daha fazla oyuncuya da ulaşabilelim sizlerin sayesinde. Unutmayın ki sizler varsanız biz daha büyüyerek varız. Sizler bizi takip etmediğiniz ya da videolarımızı izlemediğiniz takdirde de zaten bizim videolarımız çok fazla kişiye ulaşamayacak arkadaşlar. Bunu da unutmayın. Kendinize iyi bakın. Esen kalın. Görüşmek üzere.